Evet arkadaşlar, bugün sarma zamanı. Dün ben köyden biraz ilabada yaprağı getirdim. Ondan sonra bağ yaprağı aldım arkadaşlar. Şöyle burada mısır çıkardım düdüklü borcun. Ondan sonra arkadaşlar buna da böyle ısladım. 2-3 kat yıkadım mı tertemiz oluyor. Süzdüre süzdüre bayağı 3'er 4'er kat tertemiz yıkadım arkadaşlar. Biraz leğende bekle diyorsun. Ondan sonra bir süzdürüyorsun. Tekrar bir daha durulama suyu koyuyorum arkadaşlar. Bayağı bir yıkadım. Şunlar da süs biberi, frenk biberi diyorlar ya arkadaşlar. Küçük beyaz güdük olan şunlar. Şunlar da ince yeşil acı biber. Kıymetli takipçilerim, bugün benim güzeller gelecek, kızlar gelecek. Bugün bizim köyde akşamüstü düğün var da düğünü gideceğiz çocuklarla.
Davetliler. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Ha ben de çocuklar gelmişken anne biz saram dediler. Sen hazırlaya koy dediler. Akşamüstü 5'te yemek, ondan sonra düğün var da. Düğünden önce ben de bir sabahleyin kalktım. Hemen aşağıdan işlerini işledim. Yukarı çıktım. Burada yeşil fasulye vurdum arkadaşlar. Kapattım altına. Patatesine karışık yeşil fasulye vurdum. Nursevim çok seviyor bizim. Ondan sonra burada da kuru patlıcan, kabak, biber haşladım, yudum, yıkadım, ona duraya koydum. Aha da soğanlarını soydum. Onu da öyle yağlayacağım. Onlar gerçi bana anne biz daha kahvaltı yapmadık, bir şey hazırlama dediler ama benim yine de içime sinmiyor birazdan hem sarma gibi, çay gibi bunları da bir şeyler koyacağım. Öyle arkadaşlar, benim evimde yemeğim oldu mu ben çok seviyorum. Yemek oldu mu evde iyi oluyor. Dolabımda bulundu mu pek iyi oluyor arkadaşlar. Mısırlar da bayağı çoktan beri dolapta yer yok. Bugün çıkarın, yarın çıkarın. Çocuklar gelmişken çıkarın dedim. Şuna bakın arkadaşlar. Çözemedim de. Dalından kopmuş gibi pek güzel. Gal tazesine koyuz. Yulaf verdi, onu kaldırdık da yani biçtik. Dün paket oldu. Onun yerine silaj darısı ekeceğiz arkadaşlar. Anam düdüklüler nasıl alayım ben oradan gı? Sandalyede çıkamıyorum. Arkadaşlar ben yapraklarımı tertemiz yudum, yıkadım. Suyunu da süzdürdüm. Bir taraftan haşlıyorum arkadaşlar. Bayağı bir yaprağım çok. Gördünüz mü? Burada iki tane soğanı kıydım. Burada bir taraftan yapraklar haşlanıyor. Bir dedim dışarı zobanın üzerine suyu koyun. Sıcak. Arkadaşlar uğraşamayacağım ama. Bir tane iri bir soğanı şöyle kıydım. Soğanlar iriydi yani. Pek iri kıymadım. Küçüklü kıydım. Bundan sonra arkadaşlar. Şurada da kaz yağı var. Bu difrizdeydi, çıkardım da. Kaz yağı koyacağım. Biberi patlıcanı da şöyle güzel haşladıktan sonra tertemiz temizledim. Fasulyem işte. Yapraklar da bir taraf. Ay. Allah'tan benim bu taraf sıcak görmüyor da öğleden sonra. İyi. Arka taraf öğleden sonra kaynıyor. Halimeyle sarcadık arkadaşlar. Böyle eşi saman getirmeye gitmişler oğlu bana. Bilmiyorum artık bakalım Zehra yengemin annem edecek. Burada da pirinciyle bulgur karıştırdım da. Poşetin şeysi gelmiş. Onu da yıkayacağım şimdi, ikisine de tertemiz. İlabadayı da haşladım burada. Bunu en son kendim sararım.
Hı hı. Dedim ya arkadaşlar, çocuklar gelirlerse akşam yemek koyayım. 5'te, 5.30'da. Saatte 2.30 böyle arkadaşlar. Biraz yaptığımız kadar yaparız da yapamadığımızda da gece böyle yaparız. Yok yemekten sonra geldiğinde yaparız. Ben şu bulgurla pirinci bir tertemiz yıkayayım arkadaşlar da. Bulgurla pirinci karıştırdım mı güzel oluyor arkadaşlar. İçi sıkı olmuyor. Pek güzel oluyor. Bir paket pirincindeki 2 su bardağı yoğurmuştur da 1,5 su bardağı da bulgur vardı arkadaşlar. Arkadaşlar 2 yemek kaşığı domates salçası koydum. Pirincine bulgurunu yıkadım. Şimdi içine elimle şöyle tertemiz sıyırmam lazım arkadaşlar. Bismillah. Çok koymayacaksın arkadaşlar. Geçen de çok pişirivermişsin. Aslında benim kız gelip hiç pişirmeden yapıyorlar bunu da. Ben hem sarılır hem yenir diye. Zehra yengemin annem seslenin şuradan. Da gelsin hem bir taraftan çay koyun. Duygu geldi gelirdi de hastalığa grip olmuşlar. Evet, benim yardımcım Zehra yenge geldi. <laughs> Zehra yengemi çağırdım. Anneme de çağırdım. Annem gitmiş Naime abayına. Ne ara gidiverdi görmedim ben Zehra yenge. Telefon çektim. Ben Naime abayına oraya düğün salonuna değil.
Onu mu komav geldi?
He, evlerine gitmişler. Hüsamettin'e.
Hüsamettin gibi.
He, Hüsamettin'lere gitmişler de.
Mehmet'e de demişler yemeğe gitmeyin.
Ağır ağır gideydi.
O Hüsamettin şeysi ya, arkadaşıydı onun samimi.
Hem bir de iki kere parla bağırıldı.
He, bir iki kere bağırdı bir de.
He. Şimdi arkadaşlar Yenice başladık.
Ben gitmem dedi.
Daha hiç yapmadık da.
Yapacağız.
Yapacağız Allah nasip ederse.
İçimizi hazırladık. İçimizden sonra kırmızı biber attım, nane attım. Çok az da şey attım, kimyon attım. Yapraklar biraz da burada, biraz da şeyde. Böyle bir kimseleri bulamadım Zehra yenge ha.
Öyle olur galiba. Emine nerede ki?
Emine yenge aramadım ben. Evde mi ki?
O da geliveri de.
Şimdi yemeğe gider mi ki?
Hep bir gidecektik. Akşamdan konuşuyoruz.
Ha işte bakalım yemekten sonra açık erken olursa sarı vereceğim o zaman. Halil'i aradım. Hasangil ulaf getirmeye gitmişler.
Çiçekler gece getirmiş.
He. Duygu hasta. Annem aradım Allah aç versin diye. O da Naime bayla gitmiş. Ben de anca hazırladım. Sabahleyin bahçede iki karık açtım. Bir karık şey attım. Salatalık attım. 3-4 kabak attım. Başka bir şey yapamadım. Çok sıcak Zehra yenge.
Çok.
İnan bak erken indiğim halde 9'da çıktım felaket.
Vallahi çapayı nasıl ya yarı şeyde attım lan kaçtım gölgeye.
Aa, bu sıcakta işleme Zehra yenge. Akşamleyin 7'den sonra sabahleyin de 6'dan 9'u kadar işleyeceksin. Aman 8'e kadar fazla işlemeyeceksin.
Kakamıyorum kızım. Önden ben 5'te kakardım.
Önceden erken inerdin.
He, çapamı ederdim 9'a kadar. Serada olsun 9'a kadar ederdim, yukarı çıkardım kahvaltıya.
Hı. Abi.
Şimdi yaş ilerledikçe olmuyor, kakamıyor.
An Zehra benim de öyle tansiyon da var sende ya.
Evet.
Bin hapını kullansan da tansiyonun beyni vuruyor.
Evet.
Benim çocuklar öyle diyorlar. Anne sabahleyin ettin ettin etmedin bir daha inme diyorlar. Çünkü Zehra geçen tansiyonum yükseliyordu. Vallahi yığılıver yazdım.
Ben de öyle yığılcıydım. Ne ettim? Şapkam bidon var ev. Kuşlar içsin diye suyu doldurun. Vallahi orada şapka vardı. Şapkayı suya soktum, kafama giydim.
Hı.
Bir de böyle suyla da kafamı ıslattım.
Aa, bugün Halil de hemen çocuk şişeyle suyu aldı geldi. Halbuki o gün bir şey de yapmadım. Bir hayvan önlerini süpürdüm, bir de arkaları süpürdüm Zehra. Ondan sonra öyle yazdım ya sıcakta.
O çapayı çapaladım. Kaç dedim seraya girin domatesler sarılacak diye. Girdim 10 kaydasını anca sardım.
Hı hı.
Çok sıcak içerisi.
Aa, seranın için hiç girilmez.
Dar çıktım.
Seranın için hiç girilmeyecek Zehra.
Mehmetçik yukarı diyorum çıkamayacağım diyorum. Bir aşağıda dedim. O çekyatta oturayım öyle çıkayım dedim.
Gölgede. Azıcık orada yatacaksın galiba, dinleneceksin ondan sonra çıkacaksın.
Yatamıyorsun işte.
Azıcık bir dinleneceksin Zehra yenge. Birden de şey ettin vallahi mavzi yığılırsın mığılırsın. Arkadaşlar yaprağın kilosu 150 TL. Zehra yengeme devedim. Çok pahalı da yapacak bir şey yok. Kadın öyle diyor kaç tane kişiyle topluyoruz diyor. Abla dedim bağlı değil mi bu yaprak dedim. 150'den aşağı yok Zehra yenge. 150, 170, 200'ü kadar yaprak var.
O bidonlarda salamura geliyor buralara. İyi mi ki onlar?
Aa,
Öyle diyorlar. Kim dedi? Eminim dedi. Üstüne iyilerini koyuyorlar dedi.
Zehra yenge bir zaman şurada kadın üstümde kaldı. İlla ki al da al, al da al. İyi dedim, hadi alayım dedim. Bu sene az sardım. Durur şeysin. Bak inan şişeden çıkarken bir koktu emme böyle kükürt. Kaskara suyu çıktı Zehra yenge. İnan sarılmıyor koca koca. Tabak kadar kadar kazık gibi gibi. Yumuşacık olsa ne güzel olur o. Değil. Zehra yenge ya baktım acık sardım. Aa dedim, bunu ettiğim masrafı yazık. Hepsini attım. Kükürtlü.
Benim bir yetiyor bana da daha basmadım. Bir büyüyor.
Basmayacaksın Zehra yenge. Aa böyle saracaksın. Dolabı koyacaksın, poşetleyeceksin. Son zaman alırsan 1 kilo böyle alacaksın tuzlu. Bir sedayı veren son zaman lazım oluyor. Çocukların okulunu veren.
He.
Aa böylelikle geçen sene 12 poşeti de.
Çokmuşmuş.
Geçen sevimi verdim ikisine. Birini babamı götürdüm. Babam, annem yemiyordu, babam seviyor.
Dolmayı.
He, birini bayram günü, bir poşetini birinci bayram günü bitirdim. Bitirdik kalmadı. <laughs> Tekrar koyacağız Allah nasip ederse. Dolapları temizledik. Dolu dolapta sarma 2 poşet. Yaşar'ın lahana sarması var. Lahana gettiydi o sarıldı.
He.
Onu pişecek iki poşet. İki kasede şey var. İlebada. O da Sevim'inkinde. Bizim kalmadı. Benim de yok ilebada. Daha azıcık anamla, anam gelin bahçeden dün topladım geldim bir kısım da. İlebada son zaman kalırsa saracağım, kalmazsa tekrar iç hazırlayacağım.
Öyle.
Böyle sabahleyin geç yaptım ben kahvaltımı. Bayağı saat 11 falan geliyordu.
Oo, bir saat.
<laughs> Benim adam şey diyor, bu zaman karşı nasıl durdun sen diyor. Dedim ben de iş bitmedi. Ha sabahleyin. Afganlara gittim. Ceviz dallarının uçlarını kesmiş. Onları atıvermiş koyunlar. Onları topladım. Onları attım geldim. Ondan sonra devedim iki karık açtım. Merdivenleri indirdim. Gittim sabahleyin iki karık açtım. Ona bir karık salatalık attım işte. Ha böylelikle yukarı çıktım. Saat 10'muş. Azıcık yattım, dinlendim. Tek çay koydum, hayır kalktı. Daha önce sabahleyin bayağı zaman erkenden yiyordum. Şunu derken katıvereyim bir dakika.
Aa, içmeyeceğim Cemile, sağ ol.
Çay çok. Yeni attım ben o çaya.
Öğlen çok içtim.
Hem arada sar hem ye. Afiyet olsun. Ay. Arkadaşlar. O kadar sıcak ki Allah'ın dışarıda çalışanlara Rabbim güç kuvvet versin.
Amin.
Vallahi bak bazen kendime de koyun da millet çapaya gidiyor ya. Yazık diyor millet dizerden önden nasıl ediyorduk bilmem ben ya.
Bilmiyorum. Bu kadar sıcaklar yoğundu Cemile. İklim değişikliği oluyor galiba.
Şu yanı koyma Zehra. Şey öyle diyorsun ya, bir de kendime de koyuyorum millet nasıl iş işliyor bilmem yazık.
Arkadaşlar köye gitmeden önce aldırdım. İki gün oldu. Böyle cuma günü. Bozulacak. Sıcakta bozuluyor. Ben dedim annem aç açıver, o da gitmiş. Nail abla düğünü gelmiş de.
Sayıklıyordu kaç gündür.
He, Nail ablam gelecek diye. Şey, onu aradım. Düdüklü yok benim ya. Bir yere de vermedim ben Allah'ım. Şaşırdım, düdüklüm nerede bilmiyorum ben.
Bilmiyorum yavrum.
Bilmiyorum ya. Halil'le Bekir var.
Şu.
Öyle gitsin Mehmet abi o şeyle arabayla gidiyor köy içine falan ya.
Gitmiyor. Yemeğe gitmeyeceğim diyor.
Ben de öyle hani gitsin. Pek pişirmedim bunu yemeğini Zehra yenge.
İyi.
Yine beren var pişirdim de çoluk çocuk girse diye. Arada ağzının tadına bak bakalım nasıl.
Sevim kulakları çınlıyor. Pek güzel saradı hele.
He. Ha, hazırlayıverdim.
İncecik kalem gibi.
Ben onun önünü verdim. Kendi kendine ağır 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 ağır.
Kalem gibi sar. <laughs>
Sarardı. Ne zaman can istedi o zaman bitirdi. Sevim'in işine karışmadın mı? Sevim her işi yapar.
Evet.
Ondan sonra tertemiz orta yeri çıkarır.
Evet.
Sevim markanı fazla yok ay işi kaygım yok Zehra yenge.
O ediyordu şey.
Şimdi gel her iş bana kaldı. Herkes yerini bulsa olsun.
Duran kız yerini bulan kız mecbur gidecek kızım.
He he.
Er olsa da geç olsa da gidecek.
Aa, dün köyden geldik, sofra hazırladık. Patates kızarttık, salata yaptık. Kızım çayı koy koy dedim. Bunlar da anca gelmişler. Bundan sonra kıyma kavurduk, çay. Biz yedik zaten. Gidik de çıktı oradan köyden.
Çomurttan.
Hı hı. Geçirdik aslında anam illaki yengane. Zeren iyi bakalım be. Tadını tuzunu bak bakalım. İlla ki pek uzun uzun saramıyor ya. Niye gel sarıyor bunu be?
Sarar sarmaz mı?
Böyle bağ yapılan sarıyor mu bilmiyorum ya.
Bilmiyorum.
Baştan sevgili sarı verirlerse açık bakalım.
Kaynası da gelecek mi?
Bilmiyorum ya, Ecen diyordu ya.
Çok güzel olmuş.
İyi mi içi?
Çok güzel.
Az pişirdim bunu da. Çok lapa gibi oldu mu, iyi olmadı.
Ama acı olmuş.
Acık acık attırdım. Pek mi acı olmuş?
Bayağı da.
Çocuklar yiyemiyor acı da. Yapraklar kimi güzel kimi çirkin. Zehra yenge yaprak kalmamış olmuş.
Ha?
Yaprak kalmamış olmuş. Pazar yerinde fazla yaprak yoktu. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta her yıka yaprak diyorlardı. Bir geçen buraya köye gelmiş adam bir daha getirecek dediler. Getirmedi, yok.
Cinci Fatması da gitti.
Ya Allah rahmet eylesin. Bu sene diyorum Zehra yenge, Allah'ım güne yazmıyor ya Rabbim. Ne çok olan oldu köyde ya. Pek çok olan oldu, yerlerim olsun.
Ana kim öldü Cemile?
Neden? <laughs> Zehra yenge neden ölen olmadı? Ne bileyim ben, böyle bakıyorum ilk önce cenaze var köyde. Kim öldü kız?
Bilmiyorum, aklım ermiyor <laughs> benim.
<laughs> Comburt'ta da çok olan oldu bizim.
İyi mi Cemile?
İyi.
Kalın mı sarıyorsun?
Vallahi iyi Zehra yenge. Bildiğin gibi.
Kocaman o.
Geçen Şükran şeyi koydu. Saklama kaplarını koydu da. Saklama kabı diye çok yer kaplıyor.
He.
Poşet, buzdolabı poşetini koydum mu iyi oluyor. Video çekiyor benim Zehra.
Ben görünüyorum ya, durmuyor.
Çekiyor yavrum değil mi? Çekiyor, çekiyor.
Ha, çekiyor.
Kırmızı ışık yandı mı çekiyor. Geçen arkadaşlar, hep arkadaşlar selam vardı Zehra yenge sana.
Aleyküm selam.
Zehra yenge çoktan beri görmedik dediler.
Zehra yengem beyi kalçayı kırdı <laughs> ona bakıyor, görünmüyor.
Sen böyle darıttı de.
Tekeri patlattı Koçer odayım.
He.
Yine Allah'a şükür. İyi bakalım değil mi Zehra yenge?
Çok şükür.
Zehra yenge daha çok kayıyor diyoruz ki iyi olamayacak diye.
Yatağa kalırsa dedim şey. Bizim gelin falan korkut ve daha 8 ay yatağda. Hiç yapmadı maşallah.
He, yapmadı, yapmadı.
Yapmadı.
Kışı gelmesin siz içeride de gitmezdiniz de kışı denk geldiniz.
He he.
Kışı geldiğinden gittiniz Zehra yenge. Kış olmasa uşağa da gitmezdiniz.
Allah büyük söylemişsin Cemile.
Niye?
Bu sene gitmem diyor duydum.
Dediydin Zehra yenge. Bu sene Zübeyde gele canımız istemiyor diyordun. Ana
Ona da gittik.
ona da gittiniz, şehirde de durdunuz.
Şehirde de durduk.
İnsanoğlu bak başına ne geleceğini bilemez Zehra.
Evet, ne oldum dememeli, ne olacağını dememeli.
Ne olacağını demeli.
Haftada gömüldü. Bir de hastanenin ta önünde düşüşü.
Oradan şey mi götürdün ambulans?
Kendim.
Arabayla.
Pek deliyim ben. Hiç aklıma tepkilim şaştı. Arabaya bindirmediler.
Orada.
Orada kaptıra kaptıra hem ağlıyorsun hem gidiyorsun. Sittire sittire bir de taksiler olmuyor, yolda onlara takılıyor mu?
Yaz. E sen oradan içeriden ünleyip gelebilirdin Zehra.
Allah sorma, ben bilemedim, ne olduğumu anlayamadım.
O anda galiba sen şey etmişsindir.
He.
Tepkinin şaşmıştır.
Ben dahiliye gidecektim, o da göze gidecekti.
Kaldı değil mi bu muayeneler?
He, kaldı kaldı.
E galiba Zehra evden çıkıyorum demişler. Onun hesabı.
Ne oldu? Evet.
Yani insanın olacağı belli olmuyor. Evden çıkıyorsun da gelmeye bakan kudretin yetecek mi diyorlar. Onun hesabı evden çıkıyorum da bak ne getireceğini bilemiyorum.
Gelemedik. Ben Mehmet'i hastaneden çıktı doğru Meryem'in eve gitti.
Yine hastanede çocuklar bekledi de sana fazla yük düşmedi.
Beklediler he. Mahir de bekledi mesela. Eve gelince de bekledi Mahir.
Bayağı Zübeyde adı kaldı.
Kaldı.
İşte öyle diyorsun ya, insanoğlunun başına ne geleceğini bilemezsin.
Şimdi olsa durmazlardı. Çalışıyorlar ya.
Zübeyde o zaman da çalışıyordu ya.
O zaman çalışıyordu, çalışmıyordu.
Çalışıyordu o. Çalışıyordu. Hastaneye yeni girdi Zerenge çalışıyordu o. İzin aldı, rapor aldı ya. Mahir de çalışıyordu.
Mahir zaten çalışıyor. Mahir gelecekti, gelemedi. Hanımı hastalandı.
Bayramda.
Bayramda.
Aksilik oluyor ya işte diyorsun ya. Aksilik aksilik üstüne.
Ama konuşamıyor. Hakikaten de konuşamıyordu Ceyda gelin. Aramış da bayramlaşmaya.
Aa Duygu da çok hasta olmuş. Hiç duymadık. Ve inne serum yemiş.
Vay yavrum.
He, çok fena olmuş ya.
Gözüm de görmüyor.
Gelin arkadaşlar, hem saramın hem yiyemin hem oturamın. Bugün bizim kimse yok. Zehra yengemle ikimiziz bugün. Mahalle yok.
Abimin hanımı var. O da pek güzel sarar, kulakları çınlıyor.
Yengen mi?
He, hava geliyor bizim.
Hava gel. O da becerikli değil mi?
Muhakkak buraya gelirken bir tencere sarar gelir. Burada pişirir yeriz.
Bu da böyle tazeyken güzel oluyor. Pek dolapta bu kadar olmadı da. Böyle taptaze sardın mı pek güzel oluyor, ekşilice.
Şunları koyayım. İki açayım da. Şunlar bak ne güzel.
He.
Geçen de bir sürü kendim şey ettim böyle. 30 kadar, 40 kadar şey ettim.
Açtın.
Açtım yapraklarını. Sarı sarı verdim.
Ne versene Zehra geliverin ben.
Aman ettim iki sıra şey ya.
Şey mi, yemeği mi ettin?
Yemeğe yemeğe. Hiç şey yeşil ne etmediydim dolma da.
Ben dolabımda buldum.
Aa, dolaba falan koymadım. Benim şey Mehmet dolmayı açtan yanına saymıyor.
Ha, bunu da benim hani seviyor. İlabada ilahane veren yemiyor. Biber kurusunu veren sevmiyor da bunu seviyor. İlahanaları diktin mi gari Zehra?
Diktim.
Bitti mi işe? Kaç kat diktin?
Hı? 4.
Geçen sene çok muydu be?
Hayır.
Geçen sene mi bu kadardı?
Geçen sene bu yırtık.
Zehra geçen sene sizin gemeler neden yedi lahanaları ya?
E oluyor kızım.
Kızım önceden olmadı ya lan.
Oluyordu.
Geçen sene kadar bence olmuyordu Zehra yenge.
O kim?
Havize gel.
Hamza. Derya Gül'den mi geliyor?
Herhalde oradan geliyorlar.
Önceden benim mutfak sıcak olmadı. Ben bunları hazırladım diye sıcak oldu.
Evet.
Bura benim en soğuk yer oluyor mutfak. Bu yana
Benim de şimdiden sonra ısınır. Ne o? Mutfağım güneş görüyor ya.
Benim burayı sabahleyin de görmüyor pek ya. Sabah da görmediğinden iyi oluyor bir karar oluyor. Bir oldu yanım kapatıver.
Hı?
Güneş vurduğundan aydınlanıyor.
Hı.
Arkadaşlar akşam oldu. Bayağı bir sardık. Biraz tencereye döşedim. Buna da iki poşete koyacağım arkadaşlar. Benim daha pilavım da var, yaprağım da. Ama tam dediğim gibi akşam oldu. Ara verdim. Bura böyle kalacak. Şimdi aşağılan işini inip arkadaşlar oraları derineceğim, toplayacağım. Gazlam, tavuklam, mısırlam yemlenecek. Bunları yemleyeceğim diğer takipçilerim. Şöyle güzel güzel sardık. İki poşet mi gelir, üç mü gelir? Biraz tencereye döşedik. Biraz da çayla hem sardık hem yedik. Seruşuna. Sonra Seda ile Sevim geldi. Açık çayla beraber yedik. Neyse galiba ben şunları poşetleyin arkadaşlar da. Ben tekrar çay koydum. Çay içecek çocuklar.